Mahkeme bir hizmet kusuru olduğuna karar verdi ve bu köpeklerin toplanması talebimizin reddinin iptaline karar verdi. Bu da demektir ki bu bölgede yaralanmalardan sorumlu olan bu sahipsiz köpeklerin belediyeler tarafından alınması gerekiyor. Karar Mart ayında elimize geldi ve biz başvuru yaptık Şehir Belediyesi'ne ve yüz yüze de görüşmeler yaptım. Maalesef buna rağmen halen daha sahipsiz köpekler bu bölgeden alınmadı. Biz şunu merak ediyoruz. Hem burada ciddi bir mağduriyet var hem de üstelik mahkeme kararı var. Mahkeme kararının yerine getirilmemesi ise ayrı bir sorumluluğu gerektiriyor. Bu yüzden bir an önce bu kararın yerine getirilmesini bekliyoruz. Bizim beklentimiz kanunda sıfır başıboş köpek, sokakta sıfır başıboş köpek sağlamaya yönelik olarak tedbirlerin alınması. Bu tedbirler için muhakkak ki yerel idarelere, belediyelere de görev ve sorumluluklar verilecek. Bu görev ve sorumlulukların çok net belirlenmesini, aynı zamanda sorumluluk yerine getirilmediği zaman cezai yaptırımlar düzenlenmesini istiyoruz. Bu yüzden yeni kanun tasarısında mutlak surette bu sorumlulukların bir süreye ve bir yaptırıma bağlı olarak düzenlenmesi gerekiyor. Yoksa kanundan beklediğimiz amacı, çözümü sağlamakta ciddi anlamda zorluk çekeriz. Kaydının bu güvenlik kameralarında bir kayıt olduğunu biliyoruz ama bunlar
Bu binanın çevresinde başka bir saldırı olduğunu söylemiştiniz. Ona dair de herhalde bir.
Şimdi yukarıdan çektiğimiz zaman bütün araziyi görelim. Ben eşimle gidiyorum, eşim de yanımda bakıyor. Eşimle tartışıyoruz değil mi? Bu yolun sonunda şey var.
Tamam, biz bekliyoruz zaten.